Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber öğrenci tipleri videosu çekeceğim. Hadi o zaman uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar birinci öğrenci tipimiz hiç çalışmayan, yani hiç dinlemeyen. Evet çocuklar, verilmeyen toplama işlemi şöyle bir şey. Mesela buraya nokta nokta koyuyoruz. Buraya beş yüz altmış dört yazıyoruz. Ondan sonra bunları toplayıp toplayınca burası yedi yüz yetmiş yedi etmesi, yetmiş sekiz etmesi için şey yapmamız gerekiyor, tamam mı? dördü çıkarıyoruz ve sekizden dört çıktı dört, yediden altı çıktı bir, yediden beş çıktı iki. Evet, cevabımız yüzde on dört. iki yüz on dört. Buraya da iki yüz on dört yazıyoruz. Ve verilmeyen toplama işlemi de böyle oluyor. Anladınız mı? Şimdiki öğrenci tipimiz inek öğrenci. Evet çocuklar, şimdi dünyamızın katmanlarını yapıyoruz. Bu dünyamız, tamam mı? Burada hava katmanımız var. Burası su katmanı. Bu arada dünyamızın yüzde üçü suyla kaplıdır, yüzde bir de karayla kaplıdır. Anladınız mı? Hı hı. Tamam. Hı, tamam. Sonra kara katmanımız var. Sonra mantomuz var. Sonra dış çekirdek. Tam yazamadım, yetmedi. Ve son olarak şuraya da iç çekirdek. Tamam mı çocuklar? Buraya da dünyamızın Katmanları yazıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra bunları defterinize geçirebilirsiniz. Şimdiki öğrenci tipimiz ses çıkaran öğrenciler. Evet çocuklar, bizim beş duyu organımız vardır. Bir kulak, ondan sonra göz, ondan sonra dil, ondan sonra deri, ondan sonra burun. Bunlar duyu organlarımızı. Kulak duymamıza yarıyor. Yani duyma. Yani işitme.